Evet, sormuş olduğunuz sıvı yüz germeyi, siz de sıvı yüz germe istiyorsunuz benden. Bir örnek üzerinde anlatmak istiyorum. Şimdi burada hanımefendiye sıvı yüz germe yukarıdan başlayarak eksikleri yerine konacak şekilde uygulandı. Görüyorsunuz şakakta çökmeleri var. Bu kaşı düşürüyor. Göz altında çökmeleri var. Yanaklar orta yüz aşağı inmiş ve nazolabial oluklara kat yapmış, bası yapmış. Bu yüz aşağı indiğinde çünkü nazolabial oluklarımız derinleşir. Marionetlerimiz ortaya çıkar ve yüz aşağı inince jowl dediğimiz ya da halk arasında bulldog denen bulldog sarkmaları meydana gelir. Sevgili danışanımıza yukarıdan başlayarak sıvı yüz germe, şakaklara uygulanarak kaş kaldırıldı. Kafatası görünümü daha düzgünleştirildi. Göz altı desteklenerek yorgun ve mutsuz görünüm, uykusuz görünüm ortadan kaldırıldı. Orta yüze ve nazolabiallere destek verdik ve jawline hattı keskinleştirildi. Biraz da burun ucuna dokunduk. Burun ucunu hafifçe yukarı kaldırarak daha aydınlık ve daha estetik bir görünüm kazandırıldı. Botoksla da alın çizgilerini gidererek çok güzel bir 15-20 yaş daha geriye almış durumdayız neredeyse. Kendi de çok memnun ve hatta herkesin de merak ettiğini, sorduğunu, ameliyat mı oldun dediğini söylüyor. Burada en çok sorulan soru bir yıl sonra işte ya da 1,5 yıl sonra başa mı döneriz? Etkileri 1-1,5 yıl devam eder ama asla başa dönmezsiniz. Sizi geriye aldığımız yaştan yaşlandığınız için siz hep başlangıçtan çok daha farklı, daha dinamik, daha genç gözükürsünüz. Ama bu görünümü çok özlediğiniz için 1-1,5 yıl sonra tekrar eksikleri yerine koymak güzel oluyor. Gelip istiyorsunuz. 3 yıl üst üste bu sıvı yüz germe olayı yapıldığında da %30'u kalıcı oluyor. Çok daha genç ve dinamik gözüküyorsunuz. Ekleyeceğimiz miktar çok daha azalıyor.